Artık her gittiğiniz şehirde farklı ulaşım kartı almanız gerekmeyecek. Hepsi bir kartta toplandı. Türkiye Kart'ın 47.265 kullanıcısı var. Türkiye Kart sayesinde artık her ilde tek bir kartla yolculuk yapılabilecek. Proje pilot iller olan Konya, Kayseri, Gümüşhane, Yozgat ve İstanbul Gayrettepe Yeni Havalimanı metro hattında uygulanmaya alınmıştı. İlk andan itibaren yoğun talep gören Türkiye Kart 47.265 kullanıcıya ulaştı. Kart 118.273 kez kullanıldı. Proje genişliyor. Açıklama Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'ndan geldi. Uraloğlu 2024 yılının sonuna kadar Türkiye Kart sistemini toplamda 18 ilde hizmete almayı hedefliyoruz dedi. Açıklamaya göre yıl sonuna kadar İstanbul'da Marmaray, Ankara'da Başkentray, İzmir'de İzban başta olmak üzere Rize, Kocaeli, Aksaray, Tokat, Karabük, Uşak, Kahramanmaraş, Nevşehir, Kilis, Çorum ve Gaziantep'te Türkiye Kart kullanılmaya başlanacak. Türkiye Kartı satın almak çok kolay. PTT işyerlerinden 40 ila 60 TL arasında değişen fiyatlarla alınabiliyor. Şemasız Türkiye Kart için 40 TL, debit ve prepaid Türkiye Kartları için 60 TL ödeniyor. Türkiye Kart'ın 81 ilde toplu taşıma kartlarının tek bir kartta toplanacağının altını çizen Bakan Uraloğlu, Türkiye Kart projemizle her şehirde farklı kart karmaşasına son vererek Edirne'den Kars'a Türkiye'nin dört bir yanında tek bir toplu taşıma kartı geçerli olacak dedi.